Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri velev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer hadisine geçiyorum. Ahiru erbi'ai, çok ilginç hadisler. Ahiru erbi'ai fi şehri yevmu nahsin mustemir. Evet, hadis-i şerif bu. Ayda son çarşamba uğursuzluğu devam eden gündür. Hadis bu. Şimdi ne demek bu diyeceksiniz siz. Efendim biliyorsunuz biz Kur'an-ı Kerim'e göre Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen peygamberlere inanmak zorundayız. Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen 28 peygamberden birisi de Hud Aleyhisselam'dır. Bu hadis onun kavmiyle olan olayı bir cümleyle dile getiriyor. Tabi bunu açacağız şimdi. Hud Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam soyundan geliyor. Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'e göre 950 sene yaşamış. Peygamberlik yapmış. 950 sene peygamberlik yapmış Kur'an'a göre. Ömrü daha uzun. Bir rivayete göre 1450 sene yaşamış. Evet. Demişler ki ona, dünyayı nasıl buldun? Bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıktım. Hani bir odanın bir tarafından girip bir tarafından çıkıyorsunuz ya. 1450 sene yaşayan adam, yalan dünya diyorsun ya sen. Bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıktım demiş. Bu kadar önemsiz diyor. Ya. Evet, Nuh Aleyhisselam 950 sene uğraşmış. Gecede, gündüzde Kur'an'a göre, topluda, tenhada.
Ancak 80 kişi inanmış kendisine, 80 kişi. Ondan sonra demiş ki, Ya Rabbi demiş, bu kadar uğraştım bunca senedir, batır şunları demiş. Bir tane yeryüzünde kafir bırakma. Evet, öyle Kur'an'da bedduası var. Her peygamberin bir dua hakkı var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben hakkımı diyor mahşere sakladım. Ümmetimin büyük günahlı olanlarını kurtaracağım diyor. Bizi düşünerek. Ufak tefek olanları zaten Ebu Bekir, Osman, Ali halledecek inşallah. Hatta ailenizde hafız varsa, güzel hafız, Kur'an'ın baş adımı elham, minel cinneti ve nas tık tık okuyan ve de ahlakı güzel 400 kişiyi kurtaracak. 400 kişiyi. Onun için sülalenizden bir hafız yetiştirin mutlaka. 400 kişi kurtarsın. Elhamdülillah bu millet kurtulacak. Neden söylüyorsun hocam? Hep atalarımızda şehit var Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde, Yemen'de. Şehitler de kurtaracak. Onun için Allah bir daha harp vermesin tabii de. Ya sülalenden bir şehit atan olsun, ya bir hafız olsun, salih bir adam olsun. Yani garantile işi, garantile işi diye arz ediyorum. Şimdi efendim, bu Nuh Aleyhisselam'ın bedduasından sonra batmış ortalık. Gemide 80 tane mümin var, o kadar. Hayvanlardan birer çift var. Gemisini de Doğu Bayezid'e giderseniz, evet Doğu Bayezid'e giderseniz, orada Doğu Bayezid'den sonra İran sınır kapısına giderken sağda söylüyor Nuh'un gemisi diye. Ben gittim, tahkik ettim, ben de ilim adamıyım. Devlet oraya bir bina yapmış. Bir pilot, NATO subayı bakmış ki aşağıda bir gemi duruyor. Gemi. Fotoğrafını çekmiş, vermiş NATO Genel Sekreterliğine. Avrupa bilim adamları seferber olmuşlar. Neticede Nuh'un gemisinin ağaçtan olduğunu, fosilleştiğini tespit etmişler laboratuvarlarda. Bütün o ilim adamlarının orada incelemeleri var. Devlet de bir bina yapmış. O incelemeleri orada sergilemiş. Ben de gittim gördüm. Baktığınız zaman direği olan hakikaten büyük bir gemi fosilleşmiş duruyor. İstersen git bak. Ben inandım. Kur'an'a uygun. Cudi dağlarında istikrar. Cudi dağların etekleri onlar. Uzantıları. Zaten öyle bir yamaç ki sanki büyük bir su çekilirken bışık bıçık olmuş. Uyuyor yani şeylere. Ben inandım. Sen de git. Neyse. İşte bu Nuh Aleyhisselam'ın kurtulan 80 kişiden sonra insanlar çoğalmışlar.
Bu insanların çoğalmalarına bazısı kuzeye gitmiş, bazısı güneye gitmiş, bazı doğuya gitmiş, batıya gitmiş. Dünyanın her tarafına ulaşmışlar bu insanlar. İşte Ad, Nuh Aleyhisselam'ın torunlarından bir insan. Yemen'de Hadramut, Yemen bölgesinde Hadramut denilen yere gitmiş. Haritada bilirsiniz Hadramut veya Hadramut. Hadramut denilen yere yerleşmiş. O memleket son derece mümbit topraklı, güzel yağış alan, son derece ürünleri çok güzel bir yermiş. Bu insanlar orada kısa zamanda zengin olmuşlar. Kur'an-ı Kerim'e göre konuşuyoruz tabii. Zengin olmuşlar. Zenginlik onları şımartmış. O iyi beslenmeleri, gıdalarını iyi almaları sebebiyle Kur'an-ı Kerim'de var. Uzun boyluymuşlar, güçlü kuvvetliymişler. Paralar da çokmuş. Neticede zenginlik onları şımartmış, azgınlığa gitmişler ve çok kötü işler yapmaya başlamışlar. Allah'ı unutmuşlar. Putlara tapmaya başlamışlar. İnsanları denk getirdikleri zaman soymayı, sömürmeyi marifet bilmişler. Huyları bu hale dönüşmüş. Öyle muazzam şehirler kurmuşlar ki zenginlikten. İran'a ben gittim, gördüm, bir İrem Bahçesi diye bahçe var. Güzel bir bahçe, park. İrem Bağları diye meşhur tarihte. Bu kavmin, bu Ad kavminin binaları bunlar. Şimdi Avrupalılar övünüyorlar. Efendim apartmanların üstünde New York'ta var, Paris'te var. Apartmanların üstünde parklar var. Helikopter pisti var, park var büyük apartmanların üstünde. Altta sığmıyor, inemiyor kalabalıktan, nüfus kesafetinden. Apartmanların üstüne park yapmışlar. Helikopter pisti yapmış adam, bahçe, oradaki apartmandakiler bahçe bulamıyorlar, gidip kalabalıktan çıkıyorlar, güneşleniyorlar, geziyorlar. Parklar var evlerin üstünde. Onlar övünüyorlar biz böyle ileriyiz diye. Binlerce yıl evvel Ad kavmi çoktan yapmış bunları. Evlerinin üstünde bağlar, bahçeler varmış. Dağların başlarına şahane köşkler yapmışlar. Hep üstleri bağlık, bahçelik, güzel, konforlu evler. Çok zenginlermiş. Ama şımarmışlar. Azgınlaşmışlar.
Ben öbür tarafını size bırakıyorum. Bugün de öyle şımarma var mı, azgınlık var mı sözünü size bırakıyorum. Onlar öyle şımarmışlar, azgınlaşmışlar, insanları ezmişler, zulmetmişler, sömürmüşler. Aralarında Hud aleyhisselam var. Çok efendi, güzel tabiatlı bir insan. Ona emin derlermiş. Güvenilir adam. Peygamberimize de biliyorsun Muhammedül Emin derlerdi. Müşrikler. Öyle dürüst, herkesin sevdiği, hoşlandığı insan. Emin derlermiş. Çok güzel, hayalı, edepli insan. 40 yaşına gelince Hud Aleyhisselam'a Allah peygamberlik vermiş. O da demiş ki putları bırakın, Allah yaradana tapın, insanları ezmeye, sömürmeyi bırakın, azgınlık yapmayın, zulmetmeyin, insandır hepsi, saygı duyun, ezmeyin insanları, dürüst olun, çalmayın, çırpmayın. Sen kim oluyorsun demişler be, sen kim oluyorsun? Bizim gibi zenginlere böyle laf atacak. Bak demiş, ben sizi seviyorum. Gittiğiniz yol yanlıştır, zulm payidar olmaz, yıkılırsınız. Eski milletlerden misaller veriyor nasihatlarında. Dinlememişler. O zaman tehdit etmiş, azap gelir demiş, Allah sizi ezer, Allah'la yarışılmaz. Azarsa, ezerse ezsin demişler. Biz çok zenginiz, kim bizim hakkımdan gelebilecekmiş? Kur'an'da var bunlar. Onun üzerine Allah yağmuru kesmiş. Toprak verimsiz olmuş. Kur'an'da var bu. Vel fecri ve leyalin aşrın iramezatil imad. Muazzam böyle direkli binalar, apartman şimdiki veya kendileri uzun boylu, güçlü insanlar. Kur'an'da geçiyor bu. Gıdasını alamayınca fakirleşmişler, cüceleşmişler, sıska adamlar olmuşlar. Zor nefes alacak duruma gelmişler. Demiş ki bak, Allah'a kafa tuttunuz, sizi ne hale getirdi. Yağmur da yağmıyor. Aç kalıyorlar. Yok demişler. Sen bize mucize getir. Olur demiş Hud Aleyhisselam. Şimdi adamların damarında para var. Dinleri, imanları para. Demişler şu kayaları toprak yap. Mümbit toprak yap. Çünkü topraklar çoraklaşmış. Bir şey bitmiyor. Allah'ın lütfuyla, izniyle kayaları toprak yapmış Hud Aleyhisselam. Olmaz demişler, yetmez. Koyunların yünlerine ibrişim yap, ipek yap. Onu da yapmış. Olmaz demişler, rüzgara emret, bize yağmur getirsin. Olur demiş o da. Rüzgara işaret ediyormuş, rüzgarı istediği yöne estiriyormuş. Böyle mucizeler göstermişler, yine de inanmamışlar.
O da demiş ki bak Allah'tan korkun, Allah size gazap eder, sonra helak olursunuz. Ders almadınız mı bunca yıldır? Bunca yıldır, 3 sene yağmur yağmamış. Yak demişler ya, söyle gelecekse gelsin o dediğin. Benden kabahat gitti demiş. Müminleri bir daire içine almış. Bir çarşamba müthiş bir kasırga. İşte orada Kur'an'da var, ayetler var. Evet, öyle diyor. İnna arsalna aleyhim rihan sarsaran fi yevmin ahsin mustemir. Bir çarşamba günü müthiş bir kasırga. Son derece soğuk. Ağaçlar kökünden alıp götürüyor. O dağlardaki muhteşem, muhkem köşklerin içinde duvarlarını alıp götürüyor, kapılarını götürüyor, çelik kapılarını götürüyor. Savuruyor rüzgar, dinlemiyor onlar, hiç sağlamlık falan dinlemiyor. Darmadağın etmiş, bir hafta esmiş, öbür çarşambaya kadar. Onlar o gün helak olmuşlar ya, çarşamba helak başlamış, öbür çarşamba bitmiş, peygamber ona işaret ediyor. O da ayın son çarşambasıymış. Çarşamba gün uğursuzluğu devam eden gündür. Onlar için böyle. Yok oldular adamlar. Kıyamete kadar da lanet yağıyor onlara tepelerine. Allah'ın lanetine uğradılar çünkü. Bize gelince bütün zamanlar Allah'ın zamanıdır, vaktidir. Bütün mekanlar Allah'ın mekanıdır. Ancak Peygamberimiz de buyurduğu gibi mesela cuma gecesi, cuma günü güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gündür. Bütün zamanlar Allah'ın olmakla beraber bayram geceleri, Kadir gecesi, kandil geceleri böyle faziletlidir. Öbür günlerden farklıdır. Efendim Kabe'nin bulunduğu yer, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin bulunduğu mekan, her mekan Allah'ındır ama oraları daha bir faziletlidir. Böyle yerler vardır, zamanlar vardır. Bütün günler için uğursuz diyemeyiz. Uğursuzluk bizden gelir. Onlara çarşambanın uğursuzluğu kendilerinden geldi. Söz dinlemediler, azdılar, zulmettiler. Kendilerinden geldi. Allah onu durup dururken zulmetmedi, lanetlemedi. Ne gelirse senden gelir. İnsanlar sebebiyle olur. Yani günü uğursuz yapan insanlardır. İnsan unsurudur. Peygamberimiz ona işaret ediyor. Çarşamba günü insanlar diyor bu Ad kavminin başına felaket geldiği için uğursuz sayarlar diyor. İşin aslı budur diyor. Şimdi biliyorsunuz bizim halk arasında da salı günü uğursuz sayarlar.
Hayır, salı günü uğursuz sayılmaz. Neden? İstanbul salı günü fethedildi. Bizim aramızda onun için yaydılar onu. Uğursuzluk bende, sende. Adam olsak bütün zamanlar güzel. Ama adam olmadığımız zaman Allah'ın gazabına uğrarsak uğursuz olur bizim için. Ama Peygamberimiz o insanların o gün helak olduğunu hatırlatarak her çarşamba bunu hatırlayın, kendinize gelin. Kendinize gelin, hatırlayın bunu. Davranışlarınıza dikkat edin. Azgınlığı bırakın demek istiyor. Hatırlatıyor bize. Evet, biz de bunları bilerekten kendimize çeki düzen vereceğiz. Çeki düzen vereceğiz. Bu günlerin uğursuzluğu falan arz ettiğim gibi durup dururken olmaz. Sabahleyin kapıdan çıkarken besmele çekmezsen sana pek uğur gelmez. Allah'a sığınacaksın. Ondan sonra besmele çektin yatacaksın. Olmaz. Allah çalış diyor. Gereğini yap diyor. Ben de öyle yardım edeceğim diyor. Kanunu böyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hürmetine kainatı yarattığı insan Habibullah. Evinde oturmuş da hep dua etmiş mi? Bizzat çıkmış, savaşmış, çalışmış ama Bedir'e kadar gitmiş, sabaha kadar kaç defa gittim oraya. Yani olanları görmek için yerinde sabaha kadar yalvarmış. Ya Rabbi benim yapacağım bu kadar. Benim elimden bu kadar geliyor. Sen bilirsin ya Rabbi. İşte Müslümanın yapacağı bu. Kendini düşünün yapacak. Allah'a sığınacak. Allahsız olmaz. Ne kadar çalışsan Allahsız olmaz. Allah yardım edecek ki istediğin hedefe ulaşabilesin. Bu hadis-i şerifi onun için bize Peygamberimiz hatırlatıyor. Kendinize gelin, hareketlerinizi düzeltin diyor. Evet, hadis-i şerif hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu hadis-i şerifi de Veki Hazretleri, keza Haraiti, Beyhaki, Tobarani, Hazreti Enes'ten, Hazreti Ali'den, Hazreti Ayşe'den, Abdullah İbn Abbas'tan nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak cümlemizin imanını kamil eylesin. Ahlakımızı güzel eylesin. Ömrümüzü uzun eylesin. Rızkımızı helalından bol eylesin. Cenab-ı Hak bizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nurlu sözlerini yerine getiren, yüzü nurlanan insanlardan eylesin.